Herkese merhaba, ben dayswolf. Bugün sizlerle birlikte Riverbond oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer klavyeyle oynayacağım. Çünkü gamepad'imle <laughs> oynamak gerçekten çok zordu. Bu bölümü bitirmiştik. 7. bölüme geldik. Bakalım 7. bölümde bizi neler bekliyor. Pandayı değil, bu sefer de başka bir şey seçeceğim. Robot olalım. Bu ne? Bu olsun hadi. Hadi bu olsun. Ne yapıyorsunuz? <sighs> Ya bunda geçemediğim bir bölüm vardı diye hatırlıyorum eskiden oynadığımda. Ana bak bak bak. Nasıl vuruyor? Öl öl lan. Oha. Oha. Dön kaç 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 kaç. Çok fena vuruyor abla. Aa! Oğlum seni nasıl yeneceğiz? Şöyle olabilir. Ya ya. Ya. Vuramadım vuramadın. <laughs> Deyip geliyormuş. Çat diye vuruyormuş bana. Aa! Kameram düşüyor bu arada. Arada. Yani çok ayarlamaya çalıştım. Düştü sürekli. Niye böyle oldu bilmiyorum. Artık onun da ayarı bozuldu. <laughs> Bunu da açalım. Umarım düşmez. Düşerse de fark ederim diye düşünüyorum. Patla hadi. Ya patla ya da ben seni öldüreceğiz. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Heh, çıktık. Hey! Gelin lan. Gel böyle çat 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 vuruyorum işte. Yani vuramayacağım falan mı zannediyorsunuz? Senin de ölmeni de istemiyorum. Senden şey düşüyor. Gel buraya doğru ittireceğim seni çünkü. Heh. Evet. Ne bu? Bunu da alalım.
Güzel vuruyor gibi duruyor ha. İskelet gibi. Karga burnu gibi. Anlamadım, <laughs> çok değişik bir şey. Ha, geliyorlar. Oha. Oha. Bir sakin olun kanka. Gel. Ya ya. O bu sefer yemezler onu. Aha, burada da büyük boss var. Çikolatamı altına koydum. Tam araya sıkıştırdım. Canım çikolatam. Eriyecek arkadaşlar sizin için. Her şey sizin için. <laughs> Gitti metrom eridi. Metroydu bu arada. Ama olsun. Onun fotoğrafını atarım size. Discord'a gelirseniz tabii görebilirsiniz. Buradan çok iyi lan. Hile buldum. <laughs> Nasıldı ama? Oğlum hayır. Düştüm ya lan. Oğlum kaç kere öldüm ya. Bir tane yer kaldı. Onu açacağım. Adam her yeri dümdüz yaptı. Tabii ki de kaçacağım. <laughs> Vurmak falan saçmalamayın arkadaşlar. Öyle şey olmaz. Şimdi bir şey seçelim. <gasps> Ördek olalım. Ördek olmuş muydum hatırlamıyorum. Aa, burada da ördekler var. Tam sanki denk getirmiş gibi oldu lan. Ah, al. Al lan. Tokat manyağı yaptım. Oğlum bu nasıl bir ay çiçeğidir ya? <laughs> Şu teyze uzaktan sıkıyor gibi bir hali var. Gel lan. Bir tane daha silah verseler ya. Şunu açalım da. Gelene kadar. Heh. Ah be. Silah bulmamız lazım. Ah. Ah, al onu. Ah. Son ördek bükücü. Çok tatlısın sen ya. Görmüyorum da bir şey.
Aa! Heh. Şimdi gelin. Heh. İşte bu. Şimdi kameraya da bakıyorum, altına koydum ama erir hani böyle iyicene pestili çıkar diye. <laughs> Ya çikolata sen nelere kadirsin. <laughs> Gel lan. Patla hadi. İşte bu. İşte bu. Gelin gelin. Alın lan. Bu da nerede biliyor musunuz en sondaki? Oyuna ilk başladığımızda biz sağa doğru gitmiştik. Sol tarafta. Oyuna ilk başladığımız yerde yani. Haberiniz olsun. Hadi gidelim. Şurayı da açalım. Şu olalım. Kedi olalım bari bu sefer de. Aslan kedi. Çıldırmış teyze. Hadi ya, öl sen de. Öl artık. Heh. Ben bu bölümü hatırlıyorum. Ya hadi ya. İşimiz gücümüz var. Heh. Bunu ne yapıyoruz şu an? Uyandırıyoruz. Nightmare. Ne demek lan bu? Oğlum niye ses gelmiyor lan oyunda? Giden gelir mi sandın? Aldandın, boşa yandın. Oğlum bu... Teşekkür ederim. Heh. Evet. Evet. Burayı nasıl geçeceğiz bakalım. Şimdi şurada şu adamı bir uyandıralım. Uyandırmışız zaten bunu.
Heh, burada varmış. Oha! Kanka ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Uzak durun lan. Şey, delirmiş kızlar. Oğlum. Oğlum birinizden de can çıksa. Heh. Allah razı olsun ya. Heh, kanka sonunda yani bir şey verdiniz. Sabahtan beri yani. Tek geçiş yolu da bu yani. Heh, geçtik. Bak var ya, beni öldürürseniz size bir söverim. <laughs> Size bir söverim. Yani. Lan bir gidin lan. Aha aha. Aha geliyor. Bana ne, bana adamları uyandıracaksınız ya. İyi lan, buraya giremiyorlar dedim. Ya şom ağzımı. Allah'ım. <laughs> Giremiyorlar dedikten 5 saniye sonra. Bitti mi? 4 daha ya. Hadi kardeşim. Hah, gelebiliyor mu buraya? Gelemiyor da. Ya gene yukarılara mukarlara mı çıkacağım ya? Ah, şuradan başlayayım. Ben bir daha orayı yaşamak istemiyorum. Ne bu? Popstar. Popstar bulduk. Hey. Yani beni mahvettiniz. Hadi. Ah. Ya gene mi ya? Hazır mıyız? Bir de buradan yani geri dönmesi var bu işin. Allah'ım sonunda bitirdim. Sonunda. <laughs> Heh, geçtik. Sopa buldum. Avokado ile oynayalım. Avokado oldum. Hı. Teyze. Buyur teyzeciğim.
Paracıklar, paracıklar. Oha lan. Şuraya sopayla dalmak daha iyi gibi. <laughs> Bunlar hep taktik. Anahtarı bulduk. Ve tamamladım. Mükemmel değil mi? Burayı mı açacağız? Herhalde burayı açacağız. Devam ya. Avokadodan devam edelim mi? Değiştirelim mi? Değiştirelim. Hadi. Bu ne? Şey, mermi değil mi lan bu? Oğlum şu karılar çok fena ya. Ya! Her yeri topladım. Her yeri topladım. Al işte. Heh, bazıları düşüyor. Çok hoş. Aldığım gibi ölmem peki. Ya şunlar bir ölse de. Alın, alın, alın. Ah, onlar öldü mü daha kolay. Düş aşağı, düş aşağı. Heh. Heh, tamam. Ne güzel, bitti. Aynen, daha yukarısı var. Ördek falan gibi oldu mu? Kuşlar daha iyi. Gerçekten o kızlar çok fena ya. Hadi şuradan altın da alalım. Çekilin, çekilin. Bak, bak, bak. Ah. Geçtim. Kolaydı. Boss'a doğru gidiyoruz herhalde. Ne bitmek bilmeyen bir bölümmüş kardeşim ya. Sonunda boss'a geldik. Şimdi burada da kiminle oynayalım? Uramaki. Sushi gibi bir şey. <laughs> Burada da bu olduk. Bu ne lan? Manyak mısınız kardeşim? Aa, yalnız var ya pataküte pataküte dalıyorum ha. 34. Bir tane daha kaldı.
35 İzmir. Hehehe. Oo, Süper Hero. <laughs> Bunu bulduk. Onu da oynayalım. Merak ettim. Yukarıya bir çıkalım. Altınlarımızı toplayalım. Sonra da gidelim. Araya sıkıştı ama olsun. Bir tane kaldı. Nerede o? O da burada yüksek ihtimalle. Yani senin için geldi. Nöbet mi tutuyorsun sen? He? Düş aşağıda. <laughs> Geçtik ya. Sonunda yani. Evet. Şimdi o şey vardı ya, onu şey yapalım. O şey vardı. <gasps> Bal kabağı, pumpkin. Patlamış mısır. Robot. Bu candy apple. Şeker elma. Sen seçtim lan. Sen nesin böyle? Sen elma mısın? Bana bak. Ya. Allah razı olsun önümü açtığın için. Hı. Hı. Gelmeyin ha. Ben size buradan sıkayım. Aradan değil ama tabii ki. Siz böyle. Oha. Hepsi burada bekliyormuş. Kaçtım. Aşağıda beklesinler. Manyaklar ya. Al bu ne lan? Kocaman. Şey. Hayalleri tamir et tarzında bir şey demiyor ama. Oldu, açıldı. Hadi gidiyoruz. <laughs> Şimdi boss'a geldik. Burada Super Hero ile oynamak istiyorum. Bir de şunu da söyleyeyim. Ben mesela bölümleri bitirdikten sonra diğer taraflara gidiyorum. Onları koymuyorum ama mesela bunu oradan aldım. Hani size ekstra bir daha <laughs> yormuyorum oraları izlemeyin diye. Çünkü dolaşıyorum. Bakıyorum bir daha var mı bir şey kaldı mı diye. Haberiniz olsun. 68 68. Ha, yakından daha da iyi vuruyor. Hos! Ne yaptın lan öyle?
Beni mahvetti. Beni mahvetti. <laughs> Gerçekten beni mahvetti. <laughs> Neyse geçtik. Çok tatlı bir kız verdi. Şükürler olsun bitti yani. <laughs> Neyse şu altınları toplayalım da. Ya bir gidin kardeşim. Bir salın beni ya. Sonunda ya. Bir altınları toplamama da izin vermiyorlar. Bana doğru dön. İşte bu. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Çok konuşamadım, çok gülemedim ne yazık ki. Yani ülkenin halini biliyorsunuz. Neler yaşadığımızı biliyorsunuz az çok. O yüzden tabii bu haliyle videolarda yansıyor. Kusura bakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.